Merhaba arkadaşlar. Cinsel isteği ve performansı artıran ürünlere afrodizyak ismi verilir. Afrodizyak ürünlerin cinsiyeti yoktur. Hem erkek için hem de kadınlar için hazırlanır. Biz bu videoda sizlere oldukça doğal ve etkili bir afrodizyak yapımını vereceğiz. Artık piyasadaki ürünlere onlarca para vermek zorunda kalmayacaksınız. Başlarken faydalı, yaşamdan haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer libidoyu ciddi oranda yükseltmek istiyorsanız şimdi vereceğimiz tarife kulak verin. Verdiğimiz tarifteki malzemeler piyasada üretilen afrodizyakların içindeki en etkili besinlerden oluşmaktadır. Malzemelerimiz bir çay kaşığı ginkgo biloba, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil ve iki çay kaşığı ginseng. Yapımına geçecek olursak tüm malzemeleri bir kaba koyup güzelce karıştırın. Ardından satın aldığınız afrodizyaklardaki gibi eriyen şeffaf kapsüllerin içine bu karışımı doldurun. Bu boş eriyen kapsülleri eczanelerden ve birçok yerden temin edebilirsiniz. Verdiğimiz tarif hemen hemen otuz kapsülü yani bir kutuyu dolduracaktır. Böyle bir ürünü almaya kalksanız yaklaşık yirmi katı kadar para ödemeniz gerekir. Ama kendi evinizde beş altı T L'ye kendiniz hazırlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri aktarlardan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Yalnız ginseng alırken özellikle kırmızı Çin ginseng almak istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Bu kapsülleri günde iki kez yemeklerin ardından bol su ile tüketebilirsiniz. Emek verip sizler için faydalı videolar hazırlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi edep sınırlarını aşmadan belirtebilir ve afrodizyak hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.